Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben üç tane şu kartlardan aldım. Yeni kart çıkmış. Üçlü çıkıyor. Futbol Ateşi diye bir kart. Şimdi neler çıktı size göstereceğim. Karşınızdayım. Ramos. Şöyle Ramos çıktı. Haaland çıktı. Sadio Mane çıktı. Dybala çıktı. Bernardo Silva çıktı. Ve bir tane efsane kart çıktı. O da Galatasaray Drogba'ydı. Drogba çıktı. Kimmich çıktı. Martinez çıktı. Ve son olarak da Eriksen çıktı. Evet, bu kadar futbol ateşi kartı aldım. Yeni moda sporcu kartı yirmi üç yirmi dört. iki bin yirmi üç yirmi dört kartı. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Böyle bir kart videosu geldi. Bay bay.